Be good. Be good. Canım. Selam arkadaşlar. Şimdi pilates dersinden çıktım, o yüzden biraz nefes nefeseyim. Londra'dan bir arkadaşım geliyor. Ayşe. Onunla buluşacağız şimdi. Yarışmadan geldim arkadaşımla. Kamerada gözükmek istemedi, o yüzden onu çekemedim arkadaşlar. Mutlaka görüştüğüm insanlara kamerada gözükmek istiyor musun? Vlog olarak koyacağım çünkü diye açıklıyorum mutlaka. O yüzden istemeyen insanlara da tabii ki saygım sonsuz. Şöyle e, güneş kremimi yenileyim hemen. Özellikle burnumun kenarları ve çene hattında çünkü akıyor güneş kremi. Dudağıma nemlendirici de süreyim çünkü dudaklarım korkunç kuruyor. Son zamanlarda şuramda sürekli bir yara çıkıyor. Uçuk gibi ama değil. Ee, ve nemlendirmezsem çok daha kötü oluyor. O yüzden sürekli dudaklarımı nemli tutmaya çalışıyorum. Şimdi daha geç olmadan eve gidelim. Önce bir çiçek alacağım. Bir de balkabağı alacağım. Uzun bir zaman sonra çok iyi geldi arkadaşımı görmek. Şey çok garip, yirmi yaşların başında tanışmıştık ama şimdi otuz beş yaşında tekrar bir araya gelmek çok acayip.
Level four at the corner.
Kendimi çekeceğim. Seni çekmeyeceğim.
Bak. Cooker.
Neyse, terk edilmiş değil inşallah.
Benim karıştırma falan mı var?
Selam arkadaşlar. Bayağı bir kitap almıştım. Hazır Vlogtober'da çekiyorken bu videoya ekleyeyim dedim kitapları. Özellikle hangi kitapları okuduğumu soran bu dönemde, hamilelik döneminde bir kısmını paylaşmıştım Instagram'da. Sizden de bana çok fazla tavsiye geldi. O tavsiyeleri aldım çoğunlukla. Bazıları artık basılmıyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden nadir kitaptan falan aldım. Mesela bu onlardan bir tanesi. Bir Annenin Doğuşu. Bir psikoterapistin gözünden çocukluktan anneliğe. Bugün göz atarım hatta, çok beğendim konu başlıklarını. Psikolog Melis Keşan, Uyanış kitabı. Bunu da nadir kitaptan almıştım. İkinci el, o yüzden böyle altı çizili yerleri var. Bir anneden diğer anneye. <laughs> İnşallah mutlu bir hayatları vardır. Fikret lütfen düşünme. Düşünme. Kameramı düşünme lütfen. Kalpten bağlı, bağlanma temelli ebeveynlik. Bu sanırım attachment parenting dedikleri şey. Bana özellikle hani kitapları paylaştığım zaman bu kadar çok okuma hani gerek yok. Hani içgüdüsel bir şekilde ne yapacağını biliyorsun zaten falan diye e, çok yorum geldi ama yani ben öyle düşünmüyorum. Farklı farklı bakış açılarını görmek de hoşuma gidiyor açıkçası. E, farklı anlayışları görmek hoşuma gidiyor. Her kitaptan e, bir şeyler öğreniyorum. Her ne kadar çok kötü kitaplara denk gelsem de bu konuyla alakalı bazıları gerçekten olacak gibi değil. Ama e, genel olarak faydalandığım bilgiler de ediniyorum yani. Hani internette görmediğim, her yerde görmediğim bilgiler. Hatta bunları unutmamak için not da alıyorum. Kitap okuma demek nasıl bir şeydir? O da enteresan yani. Bu kadar çok okuma demek daha doğrusu. Bırakın okusun insanlar, bırakın bilinçlensinler, bırakın daha fazla şey öğrensinler yani. Hani çok şey okuyunca kafam karışır diye düşündüğünüzden belki bunu söylüyor olabilirsiniz ama e, yok yani. Merak etmeyin, öyle bir durum da yok. otuz beş yaşındayım. Hani çocuk değilim. Çok erken yaşta anne olmuyorum. Gayet farkındayım diye düşünüyorum yani birçok şeyin. Başka insanları da dinleyin elbette. Çünkü onların da deneyimleri değerli mutlaka. Fakat günün sonunda ne yapacağınıza en iyi siz karar vereceksiniz yani. Kitabı böyle paketlemek Hangi akla hizmet ediyor acaba? E, suda doğum konusunu da e, okuyordum. Bu arada doğumla alakalı ben e, okumayı bıraktım aslında ama suda doğumla alakalı e, bu kitabı görünce bir okuyayım dedim. Hani ne, ne zarar gelir. Normal doğurmayı hedefliyorum. Hani çok riskli bir hamileliğim olmadığı için hastalığım yok, riskim yok vesaire. Hani şu an için her şey yolunda gittiği için böyle diyorum ama son dakika biliyorsunuz her şey değişebiliyor. Keşke herkes kendi istediği gibi doğum yapabilse. Öyle bir şey mümkün olmayabiliyor. Doktorlar en ufak şeyi riske atmak istemezler. O yüzden yani otuz beşinci hafta belli olur diye düşünüyorum artık. Hani pozisyonuna da bakın, baktıktan sonra. Hypnobirthing ile alakalı da kitaplar okur mutlaka diye e, birkaç kişi söyledi. Hani keşke bunu okusaydım, çok faydalı oldu. Kolay atlatabilirdim diyenler de oldu. Dediğim gibi normal doğum planlıyorum ama son dakika her şey belli olacak. Bu dönemde maalesef pek roman okuyamadım. Ben bu konuya odaklandım daha çok. Şu kitapları çıkarayım önce. <laughs> Yalnız hakikaten çok fazla kitap almışım. Bunları okuduktan sonra birilerine vereceğim çok büyük ihtimalle. Bunları koyacak yerim yok. Her şey masa üstünde falan duruyor. Çocuğunuza kulak verin. iki sekiz yaş arasındaki çocuğunuzun sorunlarına kalıcı ve yaratıcı çözümler. Bunu sonra okumayı düşünüyorum. Çocuklarınıza tutunun. Bu da sizden gelen önerilerden bir tanesiydi. Işığın Yolu. Işığın Yolu, psikolog Nilüfer Devecigil'den anne baba olmaya, bağlanmaya, geçmişin yaralarını sağaltmaya dair çarpıcı bir hikaye. Bu e, hikaye olduğu için hoşuma gitti. Yani arada böyle hani öğretici e, romanları da okumak faydalı olur diye düşündüm. Yetişin Çocuklar. Selçuk Şirin'in kitapları da bana çok önerildi. Özellikle çocuk yetiştirmeyle alakalı kitapları çok öneriliyor. Diyorum ya, buradaki çoğu kitabı siz önerdiniz bana. Keşke annem babam da okusaydı dediğiniz kitap. Çocuklarla iyi bağ kurabilmek adına yazılmış <laughs> kitaplardan bir tanesi. Korkma, iyi bir annesin. Montessori ile alakalı üç tane kitap almışım böyle. Bununla da alakalı okumak istiyorum. Çünkü bazı okullarda kullanılıyor bu yöntem diye biliyorum. Anne Baba Akademisi'nden de üç tane kitap var burada. Oyun oynama sanatı, e, travma, bizden uzak dur. Daha sade bir hayat. Bunlar da yine önerilen kitaplardı. Uykuyla alakalı üç tane kitap almışım. Bebeğin Gece Uykusu uyku kitabı. Uykusuz anne kalmışsın. Uyku eğitimi de mesela e, ilgimi çeken şeylerden bir tanesi. Uyku eğitimi mutlaka e, alacağım. A- anne olan arkadaşlarımdan da çok duyduğum bir şey. Yani hayatımızı kurtardı, hayatımızı değiştirdi diyorlar. Kolay emzirme teknikleri. Emzirme konusu da yine beni aslında korkutan şeylerden bir tanesi. Daha inşallah uzun süre emzirebilirim inşallah. Bana hazır mısın baba? Bana hazır mısın anne? Bunları da okuruz diye düşündüm Berkant'la beraber.
Bebeğin ilk yılı için babalık kılavuzu. Mesela ben de bunu okumayı düşünüyorum ama aslında tabii asıl Berkant'a vereceğim. <laughs> O da okusun diye. Çünkü söyledi yani, eğer bana önereceğin kitaplar varsa okurum diye. Ee, onu da aldım o yüzden. Yavaş ebeveynlik, en baştan ebeveyn olma yolculuğu. Güzel kitaplar almışım. Kendimi tebrik ediyorum. Ama en çok size teşekkür ederim. Bu öneriler sizden geldi. Çünkü çocuk psikolojisi, doğum öncesinden ergenlik sonuna doğan anne. Ukraynalı bir biyolog yazmış bunu. Çok incecik bir kitap. Hemen biter herhalde. Çocukluğun keşfi, sıfır altı yaş, bağlanma ve mahremiyete dayalı bir rehber. Çocuklarımızla cinsellik hakkında nasıl konuşalım? Profesör Doktor Bengi Semerci'yi tanıyorum zaten. Aile dostumuz da, o yüzden e, bu kitabını da görünce almak istedim mutlaka. E, bu konu çok önemli bir konu bence arkadaşlar. Hani yanlış şeyler söylememek gerekiyor. Tabii anlayabileceği dilden anlatmak gerekiyor diye düşünüyorum. Saniye Bencik Kangal'ın yeni kitabını da aldım. Ailenizin Kumandası diye. Kendisini sosyal medyadan çok severek takip ediyorum. Yeni kitabının da çıkmış olduğunu görünce almak istedim. Yine aynı şekilde Bahar Eriş'in kitaplarını da aldım arkadaşlar. Bayılıyorum paylaşımlarına. Yani sosyal medyada bana en çok şey katan kişilerden bir tanesi. Hayata dair çok güzel paylaşımları var. Aslında kendisi akademisyen zaten, yani çocuklarda üstün zeka ve yetenek eğitimi üzerine e, odaklanmış bir akademisyen kendisi. Ben onu senelerdir takip ediyorum, yani hamile kalmadan önce takip ediyordum. Özellikle çocuk e, yetiştirmeyle alakalı paylaştığı şeyler çok e, şu anda işime yarıyor diyelim. Hani çok şey öğreniyorum paylaşımlarımdan. Kitaplarını da e, edinmek istedim o yüzden. Anne Beynim Aç. Senin yolun hangisi? Bu çocuk yetiştirmeyle alakalı değil. Bu e, insanın hayatta kendi yolunu bulmasıyla alakalı bir kitap. Hayatın ilk üç yılı, anne babama ilk mektuplarım. Korkmasaydın ne yapardın? Bu da merak ettiğim kitaplarımdan. Çocuk yetiştirmeyle alakalı kitaplar almışım daha çok farkındaysanız. E, yani bunları önümüzdeki bir sene, iki sene boyunca okurum zaten, yani hepsini. <laughs> Hamileliğin son üç ayında bitirmeyeceğim yani. Yani bebek bakımıyla alakalı şeyler okumayı düşünüyorum son üç ay ama bu da hani çocuk yetiştirmeyle alakalı çok fazla kitap var gördüğünüz gibi. Yani sonrasına sakladığım kitaplar da var. Akşamları yatmadan bir elli sayfa okusam bile kârdır yani benim için. Çocuğunuzun yeteneğini keşfedin. Bu mesela Berkant'la sürekli konuştuğumuz bir konu. Hani acaba yeteneklerini nasıl keşfedeceğiz, nasıl doğru yönlendireceğiz? Hani bir sürü şeye birden yönlendirip neye yeteneğinin olduğunu keşfetmek mi lazım? Öyle güzel konular. E, değişik bir yolculuk yani. Çocuğunuzun ilk öğretmeni sizsiniz. E, bu da özellikle eğitimle alakalı bir kitap. Çocuğunuzun beynini geliştirin. otuz milyon kelime. Mesela Doğan Cüceloğlu, Selçuk Şirin falan kitabı önermişler yani muhteşem bir kitap diye. Bu arada Doğan Cüceloğlu'nun da kitapları var elimde. Çocuk yetiştirmeyle alakalı. E, onlar var zaten elimde. <laughs> Hani Doğan Cüceloğlu niye yok diye şaşırmayın diye söylüyorum. Var. Onlar elimde var zaten. Ee, ve son kitaba gelelim. Bütün Beyinli Çocuk. Çocuğunuzun gelişmekte olan beynini güçlendirmek için devrim niteliğinde on iki strateji.
Zaten e, New York Times bestseller girmiş. Evet, kitap alışverişim bu şekilde arkadaşlar. Umarım size de bir fikir olmuştur. Dediğim gibi ben okudukça e, böyle belki hepsini birden değil ama birkaç parçaya bölerek kitapları yorumlarım sizin için. Şimdi bir kurabiye yapacağım. Kayınvalidem gelecek. Çay vakti yaparız beraber. Çay ve kurabiyelerle. Böyle.